Selam arkadaşlar. Burada Görkem Musa, M G T Motivasyon ile karşınızdayım. Birlikte bu video aracılığıyla hayatın zor anlarına birlikte göğüs germek, birbirimize destek olmak ve umudu canlı tutmak istiyorum. Belki şu anda içinde bulunduğunuz durum sizi zorluyor. Belki de hayat size pek adil davranmıyor gibi geliyor. Fakat hatırlamanız gereken bir şey var. Siz bu zorlukların üstesinden gelebilecek güçtesiniz. İçinizdeki güç, belki de şu an farkında olmadığınız bir şekilde sizi yönlendiriyor. Evet, kalp kırıklığı yaşamış olabilir, hüzün duyuyor olabilirsiniz. Fakat unutmayın, bu duygular sizi daha güçlü kılacak, daha bilge yapacak. Her bir zor an, içsel bir dönüşümün başlangıcı olabilir. Bu videoyu izlerken, kendi iç sesinize odaklanın, İçinizdeki derinlikleri keşfedin. Belki de bu zorlu anlar, sizin gerçek potansiyelinizi ortaya çıkarma çağrısıdır. Siz, kendi hikayenizi yazan bir karakter, kendi kaptanınız, kendi kılavuzunuzsunuz. Şu anki zorlukları, geçmişin birer dersi olarak görün. Geleceğe doğru attığınız her adım, sizi daha güçlü bir yarına taşıyacak. Her an, yeni bir başlangıca gebe. Arkadaşlar, siz değerlisiniz. İçsel ışığınızı hiçbir şey söndüremez. Birbirimize destek olalım. Çünkü bu yolda yalnız değilsiniz. Hayat, birlikte daha anlamlıdır. Arkadaşlar, benim için burada olmanız gerçekten önemli. Sizleri tanımasam da, içtenlikle söylüyorum ki, her biriniz güçlü, değerli ve benzersizsiniz. Şu anda yaşadığınız zor anlarda bile, içsel gücünüzü hissetmek için bir an bile durun. Evet, hayat bazen acımasız olabilir. Belki de umutsuzluğa kapıldığınız anlar yaşadınız. Ama şunu unutmayın ki, bu anlar sizi şekillendiriyor, güçlendiriyor ve gerçek kimliğinizi ortaya çıkarıyor. Sizlere bir çağrıda bulunuyorum. Bu videoyu izlerken kendi iç sesinize kulak verin. Belki de içsel bir güç, sizi gelecekteki zaferlere yönlendiren bir rehber olabilir. Her birimiz, içimizde taşıdığımız bu gücü keşfetmeye ve kullanmaya değeriz. Hayatın akışına kendinizi bırakın ve geçmişin yükünden kurtulun. Siz, kendi başarı hikayenizin yazarısınız. Belki de şu anki zorluklar, önünüzde parlayan yeni bir fırsatın habercisidir. Arkadaşlar, sizlerle bu yolda birlikte yürümek, birbirimize destek olmak istiyorum. Yorumlarda duygularınızı paylaşın, çünkü burası bir topluluk ve her birinizin sözü burada değerlidir. Sizlere tekrar hatırlatmak istiyorum. Siz değerlisiniz, siz güçlüsünüz ve her zorluk içsel bir zaferin habercisidir. Bir sonraki videoda tekrar buluşmak üzere. Sevgi ve motivasyonla kalın. Sevgi ve ışıkla, Görkem Musa.